Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır kanala video yükleyemiyordum. Bunun sebebi ailevi sağlık problemlerimdi. Artık bu araya bir dur demek lazım. Yani yoksa bu şekilde devam edecek. Sizlerin desteğini de arkamda hissediyorum. 1000 abone olmamıza çok az bir süre kaldı. Sezon sıfırlandı. Sıralı maç oynayamadım. Sezon sıfırlandığında epik olmuştuk bildiğiniz gibi. Hala da sıralama kasmadım. Ama kanala da video atmak istiyorum. O yüzden bugün bir klasik maç girdim. İnşallah güzel, keyifli bir oyun çıkarırız da sizlerin gözünün pasını bir alırız. Lesley oynuyorum. Kendime en çok güvende hissettiğim nişancılardan bir tanesi. Biliyorsunuz en çok nişancı ve suikastçı oynamaktan keyif alıyorum zaten. Bu arada hazır liglerde sıfırlanmışken aklımda olan bir video içeriği vardı. Epic'ten Mythic'e diye bir seri çekmeyi düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda o seriyi de başlatacağım. Hızlı bir şekilde artık bir hafta içerisinde. Yani normalde belki daha bile kısa sürebilir. Ama hızlı bir şekilde her gün kanala bir video yükleyerek bu seriyi çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Takibe devam edin. Dediğim gibi sizlerin destekleri benim için çok önemli. Desteklerinizi arkamda hissediyorum. Yeni bir kanalım. Ama 900 aboneyi gördüm. Çok şükür. İyi ki varsınız. Videolar hız kesmeden devam edecek. Sağlık problemlerini saymazsak yani. O şekilde olacak. O yüzden videoyu biraz erken başlattım yükleme ekranında bu bilgileri vermek için. Şimdi oyun içerisinde bunlardan bahsetmek istemiyorum. Şöyle redimizi alalım dedik ama Gatot'ta kaldı red. Bu beni geri düşürecek. Sorun değil Gatot. Şeye gitti, skilline gitti ya. Birinci skill'i yerde hasar bırakıyor ya. Yeni Gatot'un biraz can sıkan huyları var. Aldı sonu vermeseydik iyiydi ya. Neyse. Gel abi gel, kuleye oyna. Şöyle düşman ha, buradaymış. Tamam pardon. Bunu bir dürtelim ya. Orada minyonu bekliyor. Gel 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 gel. Bir tık geç kaldım, bir tık. Bende bir tane ufaklık var evde. Köpeğim var benim. Adı da Gofret. Gofret. Gecenin bu saatinde böyle arada deliriyor.
Videodayken delirmen de hoş değil kızım. 3-0 başladık. Hızlı başladı bizimkiler. Şimdi Aldous yüksek ihtimalle base'ledi. Çünkü bir kritik artı ulti ile büyük ihtimalle Aldous'u düşürürüm. Kulenin de canı çok değil. O yüzden base'e dönmüş olması lazım. Bakalım. Aa, buradaymış. Canı biraz dolmuş ya. Ona güveniyor büyük ihtimalle. Ama ona minyon aldırmayız. Oradan bir stack alacak. Tamam, girin abi. Gir abi. Gir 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 gir. Nata geldi. Görüş de aldım. Bak bak bak. Tamam, güzel, düşmedik en azından. Görüşü de almıştım ama bütün bozacağını düşünmedim o an ya. Bunu ben alayım. Teşekkür ederim. Kill de alamadık çünkü. Halle geldi. Ultiyi o yedi. Skill'leri ben yedim. Aldous'u öleceğim. Bombam da yok. Kötü oynadık burayı ya. Haritaya hiç bakmadım ya. Şöyle bir bakalım ne durumdalar. Oo, çok iyi. Geri kalmamışız. Oradan çıkarırsınız kill ya. Güzel. Guide yedi mi hasar yedi ya. Patlamaya gider mi? Yok, o da düşmedi. Çok iyi de benim red ne oldu? Bak red'im bu sefer gitmiş. Ejderha almış. Abi, klasik oyunun bu yanını sevmiyorum işte bak. Bir tane redimiz Gatot'ta kaldı. Bir redimizi de gitmiş. Ejder abimiz almış. Neyse, kilimizi çıkardık. Usul usul gidelim şöyle mide doğru. Redli Ejder abimiz orada ortalığı karıştırıyor. Oradan ben bir kill ya da asist. Çok iyi. Kill bende kaldı. Bak görüş var Nata'da, görüş var. Ah, ah küçükmüş. Tamam, güzel. Ah, bende kalsaydı o kill. Nata burada. İntihar edelim şöyle. Hylos'a dalıyoruz ama işte bundan korkuyordum. Tamam, güzel. Atla atla. Safım var. Kertenkele. Safım var, safım.
Ah. Menzile girmedi. Abi karşı takım bot galiba ya. Çok seri bir skor yağmuru oldu. O red'i bu sefer ben alacağım. Bu sefer vermem kimseye. Yok, canım da yok ama gitmek istemiyorum. Artık biri almadan ben almam lazım çünkü bunu. Keserim kanka seni ya. Canım az ama. Aynen. Tamam, redimizi aldık. O bu oyun erken biter ya. Çok ezildi karşı takım şu an. Gatot gel yanıma Gatot. Heh. Gel yanıma. Nasıl kurtaramadın beni ya? Yok muydu ikinci skill? <clears throat> Yargılamış Gunimiz ya. Şöyle oyunun sesi de gelsin azıcık arkadan.
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Size çok yüksek geliyor bazen. Ben de kısık olmasına rağmen. O yüzden genelde oyunun sesini kapatıyorum. Ama biraz da ses kasmak istiyorum. Duyabilmek istiyorum yani.
Yüklenince ölüm.
Onu ben alayım mı ya? Öndesin zaten Guni. Aynen.
Düşman menzilde.
Çok iyi. Bende kaldı. Abi adam dönmedi ya lan. Nereye gidiyorsun? Dur, karpuz keseceğiz daha. Öyle yumruk atmak yok canım benim.
Duyacağın son
Evet. Seri bir galibiyet oldu.
Düşman menzilde. Sen de öylesin.
O red'i bana bırakın abi. Hadi. Teşekkürler. Siz bırakmadınız da ben aldım biraz.
Ne aç bir kurdum, ne de kurbanlık koyun.
Dürteleyelim azıcık şöyle.
Hedef sana Kilitlenince ölüm seni.
Nata şu an beni kesemez ya. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle bakayım. Yok, kesemez. Üst koridoru zorluyor bizimkiler. Alt koridoru da ejderimiz gider. Kara ejder.
Düşman menzilde.
Gördüm seni, gördüm. Gidemezsin bir yere. Ulti atacaktım görünmez formuna geçseydi ama. Görüşü aldım, gerek kalmadı. Aldous'un 4 saniyesi var. Belki ultiyle zıplar bana. Yok, zıplamadı. Şöyle azıcık dürteleyelim o zaman onu. Güzel dürttüm. Güzel, kaplumbağayı da aldı bizimkiler.
Biraz daha yavaş.
Vallahi alabilirsem ben alacağım bunu. Güzel. Çık bakalım bir üstümden. Ha. Biri tele de alalım ya.
Your team destroyed a turret.
Bende kalmadı kill ama olsun.
Hedef
Düşürdük en azından. Abi çok easy bir oyun oldu ya. Karşı takım gerçekten kötü oynuyor. Çok free bir win oldu yani.
Ne aşk dediğin.
Güzel, bende kaldı. Oradan kill çıkarırım. <laughs> O da düştü giderek. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu ama umarım hoşunuza gitmiştir. Çok harala gürele bir maç olmadı. Ama videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.